Sıradaki sorumuz şiirde ahenk unsurlarıyla alakalı. Gelsin o zaman sorumuz, bakalım ne var. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde verilen terimle uyuşmamaktadır diyor. Şimdi A seçeneğinde diyor ki sözcüklerin birbiriyle ses ve anlam bakımından etkileyici bir bütün oluşturması ahenktir diyor. Bakıyorum ben, evet doğru. Çünkü ben ne yapıyorum? Şiirde bir ahenk bulmam için ses bütünlüğüne bakmam gerekiyor. Dolayısıyla ben A seçeneğini eliyorum. B seçeneğinde diyor ki bir dize veya beyitte ahenk oluşturacak biçimde aynı ünlünün tekrarlanmasıdır aliterasyon diyor. Ama ben biliyorum ki aliterasyon aslında hece tekrar edilmesi ve belki de ses tekrar edilmesi. Daha çok hani aslında ünsüzlerin üzerinde durduğum bir durum bu. Ünsüz harflerin üzerinde durduğum bir durum bu. Ünlü harflerdekine biz ne diyorduk aslında? Asonans diyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla bir B seçeneğimiz dursun. Diğer seçeneklere de bakalım. Dizelerin sonunda yazılışları aynı, anlamları ayrı, en az iki sözcük arasındaki ses, ek ya da sözcüklerin benzeşmesidir uyak. Yani diğer adıyla kafiye. Evet, biz ne yapıyorduk? Hatta tam kafiye, zengin kafiye falan diyorduk veya uyak da diyebilirsiniz siz buna. Dolayısıyla C seçeneğimiz de aslında doğru. D seçeneğine bakalım. Dize sonlarında görevleri aynı olan eklerin ya da sözcüklerin tekrarlanmasıdır redif demiş. Evet doğru. Redifte ne yapıyorduk biz? Ya sözcüğü tekrar ediyorduk ya da aynı görevde ekleri tekrar ediyorduk. Dolayısıyla D seçeneğimiz de değil diyeceğiz. E seçeneğine bakacağız. Bir şiirdeki dizelerin hece ve durak bakımından denk oluşudur vezin. Evet, ölçü, durak, bunların hepsini ne yapıyoruz biz? Vezin başlığı altında ele alabiliriz. Ama dediğim gibi B seçeneğindeki tanım aslında asonansa ait, aliterasyon, hece ve ünsüz harflerin tekrarlanması olarak da biliniyor daha fazla. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz B seçeneği diyeceğiz ve böylelikle bir sorunun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız bizi beğenip takip etmeyi unutmuyorsunuz. Hoşçakalın.